Aa, çok güneş. Herkese günaydın. Bugün nişan hazırlıkları için Pendik'e gidiyoruz. Önce bir kahvaltı yapacağız. Sonra öğlene kadar zamanımız var. Kıyafetleri halletmeye çalışacağız. Birlikte de deneriz. Beğendin mi burayı?
Çok güzel. Çok güzel. Kartal sahilde. Yakın sahile.
Evet, sahile çok yakın. Şuradan göstereyim. Deniz burada. Kahvaltımızı yaptık. Şimdi Pendik'e geldik. Kıyafetleri halledeceğiz. Çok yedik ama ya. Şiştik ikimiz de.
Evet, şiştik valla. Çok yedik.
Geç bakayım ayağını.
Güzel bir takım. Bedene kilosunu biliyor musun bedene
dört, elli sekiz. elli sekize dört mü altı mı?
En son nişan kıyafetleri almaya Pendik'e gitmiştik sizinle. Orada e, Murat için takım beğendik. Bana da beyaz bir elbise aldım. Kaynak yaptırdım birkaç gün sonra. Bugün de Eminönü'ne tekrar geçtim. Zaten kes, kısa kısa kesitlerle videoları koyarım. Çok fazla bir şey çekemiyorum telaşla.
Tamam, olmadı şey de yaparsın istersen arayabilirsin de. Oradan olmadı.
Eminönü'nden hediyelik malzemeler, kurdele vesaire aldım. Daha önce de gelmiştim ama o gün almamıştım bir şeyler. Bu arada internette yedide kapandığı yazıyor şarkının ama saat altıda kapandı maalesef. O yüzden her şey böyle alelacele almak zorunda kaldım. Ee, birkaç gün sonra da Kayseri'ye gidiyorum zaten. O yüzden eksik bir şey varsa mecburen oradan alacağım. Bunları aldım. Böyle büyük de bir çantam var. Nasıl eve gideceğim bilmiyorum. Eve gidince detaylı bakarız birlikte. Oturayım bir yemek yiyeyim dedim. Şansıma fırtına çıktı şu an. Ay sonunda geldim eve. O kadar yorgunum ki. Direkt makyajı falan silip yatacağım. Ee, iki gün sonra Murat'ın doğum günü. Ama o gün çalıştığımız için yarın ona sürpriz bir aktivite yaptıracağım.
Günaydın.
Günaydın.
Şimdi Murat'ı götürüyoruz bakalım gideceğimiz yere.
Evet.
Beğenecek mi beyefendi?
Bilmiyorum. Anlamadım. Yani or- ormanlık bir yere gittiğimiz kesin de.
Hmm.
Gerisini bilmiyorum.
Bir daha söylesene o söylediğini.
Sen gerçekten vlog çekiyorsun. Ve onu da anlatabiliyorsun.
Diyor ki sabahın bu saatinde bu havada inşallah deniz kenarı değildir diyor. Heyecanlı mısın?
Evet.
İleriye doğru uzatsın böyle küreği tutup omuz açıklığından biraz böyle oturduğumuz yeri tam ortaladık mı? Sağ bacak sağda, sol bacak solda.
Vallahi tam benim.
Hmm.
Bir yer ya. Pendik sahil falan da bayağı güzel yer.
Sahil tarafı güzel de biz biraz sahile uzağız.
İşlesin ya. Şey diye biliyorum, Pendik böyle ha, kaydırak bayır böyle.
Havaalanına yakınız biz. Vallahi Pendik'in tam içini bilmiyorum da bizim orası Kurtköy diye geçiyor ya.
Doğum gününüz kutlu olsun. Doğum gününüz kutlu olsun.
Arkadaşlar.
Ama bitti galiba. Otobüs falan geçti orada bitmişti yüksek.
İşte biz bir hata yapıp e, kalp koşusunun yapıldığı gün karşıya geçmeye çalıştık. Sonra olmadı. O yüzden geri döndük aynı yolu.
Bu ekstra siyah.
Hmm.
Kaç para? üç yüz lira.
Hmm. Parladı bayağı. Murat'ın ablası Deniz. Biz Kadıköy'e Geldik. Bayağıdır gelmiyorduk.
Evet. Pizza go zaman.
<laughs> Canımız pizza çekti ya. Buradaki dilim pizzayı çok seviyoruz. Hem de gezelim dedik. iki üç ay oldu galiba değil mi gelmeyeli?
Tabii canım çok olmuştur. Bayağıdır gelmiyoruz.
<laughs> Beğenip kaydetmiş. <laughs> Getini yiyeceğim.
Onu da çek. Onu da mı çektin? <laughs> Sıram var ama. Vallahi.
Aa gitti.
Sen şey yapsana.
Hadi ya. <laughs> İyi ki doğdun.
İyi ki doğdun Murat, iyi ki doğdun Murat, iyi ki doğdun, iyi ki doğdun.
Murat. Murat.
Mutlu yıllar sana. Happy birthday to you.
Selamlar, günaydın. Hatta akşam oldu neredeyse. Bugün ertesi gün gece işe gittim. Öğleden sonra geldim. Biraz hafif temizlik falan yaptım. Hazırlandım. Akşam e, Murat, onun ablası falan bir yemek yiyelim diye düşündüm. Yemekten sonra da ufak bir pasta keseriz. Doğum günü faslımız biter. E, o yüzden makyaj yaptım. Şimdi yaklaşık bir saatim falan var. O hediyelikleri falan ben size göstermemiştim. Onları göstereyim. Birlikte ufaktan hazırlamaya başlayalım. Çünkü iki gün sonra gidiyorum Kayseri'ye. Ondan sonra dışarı çıkıp pasta falan bakacağım. İşte Murat gelmeden işleri halletmeye çalışıyorum. Hediyelikler bu şekilde. Bu plastiklerin içine şu küçük mumlardan birer tane koyacağım. Sonra kurdele yapıştıracağım. Bu mühürden, bu mühürden yapıştıracağım. Silikon tabancası da aldım. Ufak da bundan süsleyeceğim. Sadece sticker'ım yok. Onu halledemedim. Bir şekilde halledeceğiz. Yüzük kurdelesi de böyle bir şey aldım. yirmi beş otuz liraydı. Bunların iki yüz liralık falan olanları da var. Kurdelesi daha kalın. İsim falan da yazılıyor. Ama bilmiyorum, belki buna yazdırırım. Yani uygun yolla da halledebiliyorsunuz işte. Bu şekilde hediyeliğe yetmiş beş taneye altı yüz lira verdim. Bu gördükleriniz.
Bunları bitirdim. Bu şekilde oldu. Bence gayet tatlı, hoş oldu. Yani acaba böyle tamamen mi sarsam? Yoksa sadece üstüne mi koysak şöyle?
Sen de Merve yok. Dilek. Bravo. Allah ne muradın varsa versin.
Çok şey yetiştiremiyorum. Bugün Kayseri'ye gitme günüm. İşten geldim, şeyleri çıkardım. Hediyeliklere yapıştıracağım stickerları. Bu şekilde oldu. Birazdan göstereyim hepsini. Yetişmiyor arkadaşlar. otuz otuz beş tane falan kaldı. Çünkü kurdele bitti. Kurdelenin de aynı rengini bulamadım. Biraz daha koyusu var şu an elimde. Galiba onunla devam edeceğim. Bir deneyeyim. Beğenmezsem bırakacağım öylece. Çikolata kutusunu yanıma alacağım. Bu hediyelikler burada kalsın. Muratlar gelirken alıp getirirler. Çok gerginim. Kayseri'ye gitmeyi de hiç sevmiyorum. Bakın.
Kurdeleleri de bitirdim. Bu şekilde. Ee, şimdi silikon tabancasıyla çiçeklerden damgadan yapıştırıp stickerlayacağım. Sonra bitecek. Ha, bu arada tırnaklarım da böyle oldu. Bu şekilde yaptırdım daha dün. Azıcık şöyle alacağım. Tamam. Böyle böyle hepsini bitireceğim birazdan. Arkadaşlar galiba yetiştim ya. Niye böyle oldu ya? Miyim acaba ya? Of. Valiz hazırlayacağım. Saat kaç biliyor musunuz? Saat on yedi elli. Bunları hemen stickerlayayım, hazır edeyim. Yıkayabilirim ya. Biraz evi toparlayayım. Önce valizimi hazırlayayım bu sticker işi bitince. Sonra evi toparlayayım. Çamaşır atıp evi toparlayayım. Hemen asar çıkarım. Hii, yamuk oldu. Neyse. Çıkmıyor artık. Bir tane de olur. Yetiştirdim ya, inanamıyorum şu an gerçekten. Çok tatlı oldular ya.
İnanamıyorum. Yetiştirdim. Bakın. Şimdi bunları bunun içine koyacağım. Bu böylece burada kalacak. Ben artık çıkıyorum. Daha da fazla bir şey çekemeyeceğim sanırım. Ee, zaten uçağa binip artık Kayseri'ye gidiyorum. Buraya kadar izlediyseniz teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın.